Yeğenime, bacıma selam eder, haklarını helal etmelerini dilerim. Nişanlıma da selam eder, Cenab-ı Allah'ın mutlu bir yuva kurması için ona yardımcı olmasını dilerim.
Önce Başbakan Erdoğan ağladı, gündemi değiştirdi. Ardından da en yakın dostu Brezilya Başbakanı Lula da Silva gözyaşlarına boğuldu.
É o clima de despedida, presidente?
Hem de kameralar önünde.
Não. Eu acho que
Oysa iki lider daha birkaç ay önce ne kadar da mutluydu. İkili İran'ın nükleer programı çerçevesinde İran'da buluşmuş, iyi dost olduklarını dosta düşmana göstermişti.
é o clima do reconhecimento de que as pessoas passam
Lula tesbih sallamış, Erdoğan Lula'nın elini tutup uzun süre sohbet etmişti. Çok geçmeden bu kez önce Erdoğan kameralar önünde ağladı, ardından
Yeğenime, bacıma selam eder.
coisa que eles jamais pensaram entrar.
da Lula. Brezilya Başbakanını bu kadar duygusallaştıran ülkesi adına başardıkları, yani başbakanlıkta olduğu sürede gerçekleştirdiği projeler.
Acho que eu estou ficando velho.
Röportajı yapan muhabir şaşkın, karşısında bir başbakan hem başarılarını anlatıyor hem ağlıyor.
É como se você tivesse passado o tempo inteiro plantando, sabe, um monte de gente olhando a tua roça e dizendo:
Muhabir başbakana soruyor, nedir bu gözyaşlarınızın sebebi, yoksa başkanlığı bırakacak mısınız?
É o clima de despedida, presidente?
não.
Hayır ama şu bir gerçek ki insanlar bu ülkenin kendilerinin olduğunu yeni fark ettiler.
Eu acho que
Güzel bir şeyler oldukça.
é o clima do reconhecimento de que as pessoas passaram a perceber que o Brasil é deles.
Bense yaptığım onca çalışmanın meyvelerini topluyorum şimdi. Bu beni mutlu ediyor. İşte ondan ağlıyorum.
Depois, quando eu fiz com os moradores de rua, o discurso deles o que que era?
Başbakan sadece 2-3 dakika değil, neredeyse tüm röportaj boyunca duygusal, konuşması sıklıkla gözyaşlarıyla kesiliyor.
Quer dizer, nós não queremos reivindicar nada.
Ve tıpkı Türkiye'de Erdoğan'ın gözyaşlarının polemik olduğu gibi Brezilya Başbakanı'nın da gözyaşları kendi ülkesinde tartışma başlattı.
Nós só queremos dizer o seguinte.
Lula ağlamasını eleştirenlere ne cevap verir bilinmez ama iki dostun ortak gözyaşları daha uzun süre konuşulacak gibi.
É o clima de despedida, presidente?
Não.